Bana vurmaya kalktı Şevket.
Kapatmam lazım, sonra konuşalım.
Ne dediğimi duymadın galiba. Üstüme yürüdü. Baban yetişmeseydi dövecekti.
Arayacağım ben, hadi görüşürüz.
Alo. Alo.
Özür dilerim.
Rica ederiz.
Ne içersiniz Yaman Bey?
Ee, çay lütfen.
Sen Şevket?
Yok, sağ olun.
Bize iki çay lütfen. Ee, nasıl gidiyor? Ne zaman faaliyete geçiyorsunuz?
Vallahi protokol imzalandı. Adamlar reklam kampanyası için çalışmalara başladılar bile. Biz de resmi işlemlerin tamamlanmasını bekliyoruz. Yine sizin bankayla çalışacağız tabii.
Teşekkür ederiz. Sizin firmanın işleriyle Şevket Bey bizzat ilgilenecek.
Oh, şimdi içim rahat etti.
Demin söyleyecektim sana. Yaman Bey üstüne geldi. Dediğim gibi iş büyük, trafik de haliyle yoğun olacak. Özen ve dikkat gerektiren bir durum. Bu konuda sana güvenim sonsuz.
Benim de.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Sağ ol.
Fena bir yere benzemiyor değil mi? Görünüşe bakılırsa ciddiler.
Hı, iyi. Gözüm tuttu. Ama yine de temkinli olmak lazım. Dik dur dik. Kimseden eksiğin yok. Hepsinden güzelsin sen. Ah, biz bundan sonraydık. Sıra sende.
Sedef Hanım buyurun.
Hadi bismillah.
Anne otur sen.
Olmaz efendim. Ben de geleceğim. İçeride kim var kim yok, nasıl bir çekim yapacaklar hepsini göreceğim. Dünyanın bin türlü hali var.
Sedef Hanım?
Şey, annem de gelebilir mi?
Tabii buyurun efendim.
Hah, şimdi oldu. Hadi.
Kaç kişi kaldı?
Beş kız daha var hocam.
İnşallah onlardan bir şey çıkar. Yoksa yarın yine devam edeceğiz.
Hı.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş, bulduk.
Şöyle oturun lütfen. Ee, sizi bu tarafa alalım.
Ha, öyle mi? Peki.
Evet, başlayalım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Şey, adım Sedef. Ee, on dokuz yaşındayım.
Bu kadar mı?
Ee, ben lise mezunuyum.
Daha önce bir ajansta çalıştınız mı?
Hayır.
Bu ilk olacak inşallah.
Neler yapıyorsunuz? Bu işe neden ilgi duyuyorsunuz? Anlatın bize.
Modeller çiziyorum. Dikiş dikmeyi öğreniyorum. Dikiyorum yani. Burada da şansımı denemek istedim öylesine.
Siz bakmayın şimdi böyle heyecanlandığında. Aslında çok yeteneklidir. İlkokuldayken müsamerelerde hep başrol oynardı.
Anneciğim.
Konuşsana yavrum. Aa, ağzından cımbızla çekiyorlar lafları. Konuş hadi, şeyi anlat şeyi. Hani kibritçi kız oynamıştın ya beşinci sınıfta. Ay hadi onu anlat.
Unutmadan sana da şunu vereyim Şevket. İlk parti malın dökümü, tarife numaraları.
Oğuz Bey'in imzaları da tamam. Al Şevket, hemen başla sen.
Peki efendim.
Dur Şevket. Bir şey daha var. İşle ilgili değil bu, özel. Önümüzdeki perşembe evliliğimizin onuncu yılını kutlayacağız. Bir parti veriyoruz bizim evde. Katılırsanız çok seviniriz.
Seve seve.
Gelirsiniz değil mi Şevket?
Bilemiyorum, söz vermeyeyim.
Ceyda da çok sevinir, lütfen.
Şevket, ayarla işini, hep beraber gidelim işte.
Bakarız.
Bakarız yok, bakarız yok. Tamam Yaman Bey, geliyoruz.
Teşekkürler, bekliyoruz. Hadi iyi çalışmalar.
Size de sağ olun. Güle güle.
Proforma faturaları yollarım, bir bakarsın.
Ferhunde sizinle çalışmayacak Yaman Bey.
Efendim?
Kusura bakmayın.
İyi de biz anlaştık onunla.
Ben bunun doğru olmayacağını düşünüyorum.
Anlıyorum. Ben de senin yerinde olsam karşı çıkardım. Seni önceki işte üzdüm. Hatamı kabul ediyorum. Kendi işim görülsün diye seni zor durumda bıraktım. Çok yanlıştı ama oldu bir kere.
Artık sizin işlerinizde daha dikkatliyim.
Ben de. Senin gibi bir dostu kaybetmek istemem. Neredeyse akrabayız ya. Ortağımın kayınbiraderisin, daha ötesi var mı? Aile gibi olduk artık. Hadi şimdilik hoşça kal. Ferhunde'ye selam söyle. Perşembeye bekliyoruz. Gelmezseniz müdüre şikayet ederim ona göre.
Ben el kaldırdı diyorum sana. Sen telefonu suratıma kapatıyorsun.
Toplantıdaydım.
Ben bir toplantı yapacağım, göreceksiniz hepiniz. Ne bu ya? Cehennem hayatı yaşadım yetmiyormuş gibi bir de dayak yiyeceğim, öyle mi?
Of.
Hiç oflayıp puflama. Git ona haddini bildir çabuk.
Yapma Ferhunde lütfen.
Ne o? Sana da saldırır diye mi korkuyorsun?
Hey Allah'ım.
Sen böyle yaptıkça daha çok tepeme binerler benim. Pısırık şey ne olacak?
Doğru konuş.
Pısırıksın işte. İki kelime söyleyip beni savunmaktan acizsin.
Ya ben olay daha fazla büyüsün istemiyorum. O kadar.
Büyürse büyüsün. Umurumda bile değil. Kimse bana el kaldıramaz ya. Ne sanıyor ki o kendini? Saygısız.
Tamam. Tamam. Uygun bir zamanda konuşacağım.
Şimdi. Ya şimdi getirirsin özür diler ya da ben ne yapacağımı bilirim.
Ne yaparsın Ferhunde? Hadi söyle, ne yaparsın?
İyi. Tamam söyleme. Ben hırpalanayım, azar işiteyim, sen sus otur.
Ya bak Ferhunde.
Bırak ya tamam. Hayat mı bu? Niye katlanıyorum ki ben? Kimin için?
Şevket. Sen otur oğlum.
Gel oğlum, gel sen.
Hadi.
Gel çocuğum benim.
Hani? Cümlenin sonuna nokta koymadın. Çok bastırma kalemi.
Girin.
Ayşe, aşağı in kızım.
Yemek mi yiyoruz?
Daha değil ama in.
Hadi. Evet.
Ferhunde'den özür dile Fikret.
Ne? Özür mü dileyeceğim? Ben. Benim bir suçum yok ki. Olayı o çıkardı.
Ona el kaldırdın.
Keşke indirebilseydim.
Yeter. Yeni yeni adetler çıkarma başıma. Yetişmesem saç saça baş başa girişecektiniz. Ne ayıp şey.
Onunla konuşmayacağım artık. Yüzüne bile bakmayacağım.
Özür dileyeceksin, barışacaksınız.
Baba.
Kendini kontrol edemedin Fikret. Haklıyken haksız duruma düştün.
Ne olursa olsun o senin yengen. Şevket'in karısı. Kardeşinin hatırına saygı göstermek zorundasın.
Birinin karısı, birinin kocası. Onlara saygı gösterelim derken kendimize saygımızı kaybediyoruz.
İnip özür dileyeceksin. Bu mesele bitecek.